Arkanda! Oh shit motherfucker!
Ya oraya neden çıkıyor?
You bitch and motherfucker! Huh?
Ha, hiç korkunç değilsin.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolan Serdar. Bugün sizinle Enes'le beraber Emily Wants to Play oynayacağız. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk Serdar. Nasıl girdim ama?
Arkadaşlar çok çok güzel hoş geldin ya valla. <laughs> Arkadaşlar ben çok korkacağımızı düşünüyorum. Çünkü korku oyunlarını hiç oynamıyordum ve siz korku oyunu istemişsiniz benden son attığım videoda. Bu videoda şöyle bir güzel like gelirse çok mutlu oldum arkadaşlar. Şöyle en az bir 5000 like olursa cidden 3000, 5000, 7000 atarsanız mutlu oluruz.
Benim için de bir 3000 atarsın.
7000 mi oluyor? 8000 mi?
8000 oldu.
Matematik çok kötü oldu. <laughs> Hemen başlayalım. Oh. Continue diyorum. Ya continue ben bir kere oynamayı denemiştim de videonun 3.
Denedin ama sadece.
dakikasında, yani oyunun 1. dakikasında falan kapatmıştım. Ölüme Emily çıkınca.
Emily nedir ya?
Abi çok hızlı.
Abi Emily isimli birisinden neden korkarsın?
Ananı satayım.
Abi,
Önümüzden gitti. Nasıl korkarsın dedi kork. Başlıyorum. Arkadaşlar ben korku oyunlarını ben oynayacağım bu arada. Enes tepki verecek falan böyle beni evet.
ben komşu çocuğuyum.
Yönlendirebilir beni belki, bilmiyorum. Ağlama Enes. Oyun inşallah kasmaz lan. O kadar da noob değiliz bilgisayarımız herhalde, değil mi?
Ya biz neciyiz?
Pizzacıyız.
Ya pizzacıyız da neden giriyoruz bu eve? Al.
Ha pizza. Ha.
Çıkar mısın evden?
Bir dakika. Ananı satarım.
Ağız.
<laughs>
Ya dur, daha yeni girdik ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çık çık. Çık çık. Ya aç aç.
Oh, oh. Tamam sakinim, iyiyim. Kapı açılır mısın?
Çık çık çık.
Pizzacı. La, pizzacısın, evde geldin çıkamıyorsun. Bir ev yeni taşınmışım. Merhaba.
Ya daha yeni taşınmışsın, pizza istiyorsun.
Look.
Ha. E diyor. E nedir abi?
Selam mı gençler? Pizzacı burada. Açık mı? <laughs> O ne?
Emily wants to play.
Emily kanka.
Bak oyun oynuyoruz ama yani korkutma.
Koşma var mı? Shift. Güzel.
Aa, koşuyoruz. Bu demek ki işimize yarayacak, yani koşacağız demek.
Yani evet. Ben burayı hiç sevmedim.
Yok ki yani. Çık.
Çıkıyorum.
Bak. Jumpscare koydu.
Emily'yi gördüğümde gözümü ondan ayırmamam gerektiğini hatırlıyorum tek. Biliyorum daha doğrusu. Hatırlıyorum değil.
Emin misin? Bence arkanı dön. Abi Emily. Oo güzel o da.
<gasps> Girelim mi?
Fena. Gir gir.
Bakayım. Ananı satayım Emily.
Ah!
Emily kanka nasılsın?
Oyun oynamak ister misin?
Ben işte.
Oğlum Emily değil lan.
<laughs> Ananı satarım.
Oğlum Emily değil o.
Emily değil mi o?
Değil değil. Kafası yok sadece.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kafası mı yok?
Kafası yeni geldi.
Daha korkunç.
Kanka arkana bir dön.
Kapılar açılık.
Girmeyeceksin oraya.
Gireceğim lan.
Aç.
Pardon.
Işığı açar mısın? Açmadım. Gir gir. Hadi hadi gir hadi. Hadi ne oldu, giriyorduk.
Merhaba.
Heh. Ya camı niye kırıyorsun ergen?
Ayna kırılmış. Merhaba duş.
Merhaba. Oo, sen. O da sana merhaba.
Kanka bu ışığı açamam ben. Oraya giremem yani ben.
Abi kafası yok.
Şşş.
Vallahi yok.
<laughs> Neredeyim? Neredeyim ben? Işık açık değil. Anne, anne.
Kafası varmış. Yeni geldi kanka.
Oh. İyi, tamam iyi. Tamam iyiyim.
Ya ışık kapattı ya.
Işığı açtım ya.
Sakatlan saklan kal orada.
Hayır abi.
Ya çıkma sabaha kadar.
Çıkmam lazım evden benim.
Kapıyı niye
En azından şeyimiz var. Flashlight var. Tamam. Flashlight.
Emily?
Burada kim vardı?
Oğlum bak. Onlar gözse hoş değil.
O palyaço aynen. O palyaçoyu hiç sevmedim ben.
Oo.
Merhaba palyaço.
Ha. Girme.
Oh!
Oo nedir ya? Oo yaptı bana.
Kanka hareket etmem lazım o sesini duyduğumda sanırım. Ne oluyor hareket edeyim ya?
Ne olacak? He, ne olacak?
Ulan bak palyaço devreye girdi şu an. Emile bak saat kaç kanka? Saat 4 olduğunda kurtulabiliyoruz diye biliyorum.
Emily kardeş kardeş oynayalım. Palyaço malyaço sokma içine ya.
Vallahi ya, vallahi ya. Şu an tüylerim diken diken ha. Bir de hepsi kanka biliyorum kollar falan.
Ha.
Yani.
Aa. Babası galiba. Kesin babası.
Merhaba kardeş. Ananı satarım.
Bıçak, kanlı bıçak.
Oh!
Aç ışığı aç.
Oh!
Işığı aç.
Geliyorum ışık. Hah. Mutluyum, mutluyum. Şu an mutluyum.
Sana babası yok.
Evet, onu zaten gözümün önünden gitti diye korktum o kadar.
E gitti mi o?
Evet, önümden gitti ya. Sen gözlerini kapatıyorsun değil mi?
Ben gitmeden korktum.
Ben bakamıyorum şu an sana ama.
Ben kapatmıyorum kanka.
Oh! Çak lan. Yaptık lan. <laughs> Devam edelim kanka.
Kanka kaça kadar devam ediyoruz?
Bilmiyorum ben. Kaçıyorum evden. Bay bay.
Hadi hadi kaç hadi.
Ay gitsene.
<laughs> Ya gülüyor.
Kim güldü? Kim güldü?
Emily güldü.
Emine?
Abi rage quit at, rage quit at ya. Abi rage quit at. Çık çık çık.
Yine oradan başlıyoruz ya. Hayır ya.
Ya korktuk daha. <laughs> Yapacak şimdi, vuracağım ağzına.
Ya aç.
Ne aç ne? Işıkların hepsi açık.
Işık.
Açık hali bu.
Çöm bir köşeye.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Kapıyı kim açtı? Kapatmayın ışıkları please.
Girme. Oraya gir.
Nerede?
Nerede oğlum, nerede?
Neredesin lan? Ah! Gördüm, tamam. İyiyim, iyiyim, tamam. Merhaba. <laughs> Arkamdan.
Fuck.
Kanka o kadar az kalmış ki ramak kalmış, biliyor musun? Git artık hadi. Emily git.
Ağzına vuracağım, tipe bak ya.
Oh, gördün mü?
Sen yapma yapma, zıplıyor oğlum.
Git oğlum lan. Oh, çok korkunçsun.
Kanka uzaklaş buradan. Bakarak uzaklaş. Sana bakıyorum.
What? <laughs>
Ya sen ağzına vuracağım tekmeyi şimdi.
Git ama.
Ya şu kadar çocuk.
Ama nasıl korkutuyor?
Biz bu kadarız. Ondan kaçıyoruz.
E gitti ya.
Sabaha kadar bakışalım.
E ben bakarım ki.
Ben sanırım aşık oldum.
Enes. Ayarlayalım seni. Bir çıkalım. <laughs> Enes kalp. Ah gitti ağzına sıçtım şu an.
Allah razı olsun.
He yemem onu ben yemem.
Işınla.
Bak sen fena bir şeysin ha. Aslan parçasına bak.
<laughs> Bir de gülüyor.
<laughs> Git lan artık. Bak şöyle gideyim ben. Kötü güzelmiş kanka. <laughs>
<laughs> Tam ben.
Bak Emine. Küçücük kızsın, kendine gel bak, hareketler.
Ağzına vuracağım şu tekmeyi, 10 gün kendine gelemeyeceğim.
Hiç böyle böyle hareketler sana yakışıyor mu? Ya bir git be. Başımdan gider misin artık Enes? Enes bir şey söyle şuna.
Aşkım bak git.
Aynen manitası artık.
Korkutuyorsun.
E lütfen ya. Hadi be. Seviyorum lan seni.
Ben sevmiyorum.
Ha, senin sevgini ben mi seviyorum?
Evet.
Lütfen.
Oha.
Dövüşürüz bak şimdi buradan ha. Şu bilgisini de önümüzde. <laughs> Kapattım ha. Bak Emine kardeşim. Bir şey diyeceğim sana. Git artık buradan. Lan gitmiyor da ha.
Ya bizim uzaklaşmamız lazım.
Öyle mi?
Evet.
Bay bay.
Görüşürüz.
Daha ne kadar uzaklaşayım Enes? Evden mi çıkayım? Olur.
Evden çık.
Daha iyi benim için.
Çömsene şuraya. Bak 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 bak.
Bakayım orada. Orada. Hı. Hı. Oh be. Kaç. Run Forrest run. Dırı.
Run Serdar run.
Dırı. Onu satayım, ben buraya girmem Enes. Ben Nereye gireyim kanka?
Ya oraya gidelim Allah aşkına. O en son odaya gir.
Buraya.
Selamun aleyküm.
Al. Al içerideyim, al. Al. Ne var?
Camı kır gir içeri. Emin.
Yemezler Emily. Emily bizi buraya kilitledi. Kanka biliyorsun değil mi?
Yo ben çıkarım oradan.
Bakmam lazım lan.
Tam bakarak çık.
<gasps> Niye öyle bir şey yaptım ben?
Bakarak çıksana.
Hayır dur. Dur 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 dur.
Ya bak.
Kanka ışığı açmam lazım.
Flashlight nerede?
Anneni yerim Emily. Bak oradayken orayı nasıl yapıyorsun ya? Sen nesin ki? Kimsin sen be?
Mülayim misin?
Neymişsin?
Mülayim.
Ha.
Benim flash açtı mı kapat?
Korkanın çocuğu olmaz.
Oyna lan.
Ben mi oynayayım?
Evet.
Neyle hareket ediyoruz?
WASD Shift Run.
Ekmeğe sürülüyor mu?
<laughs> Evet.
Ya 12 nedir ya? 12, ya sen 12'de pizzacı ne yapıyorsun?
Çıkamadı ki adam. Aa, telefon yok mu be adam? Telefon yok mu be adam?
Arasana.
Sen de kanka.
Çık.
Bak o şey, evet o şey yapıyor. O da anladım şu an oyunu, tamam. Oyun bundan ibaret kanka. İyi diye güldün arkana bak.
Gel gel. Gel.
İyi diye güldün arkana bak, tamam mı?
Ne olacak?
<laughs>
Ne olacak? Oğlum bak ben Serdar'a benzemem.
Adam rage atıyor ya.
Çık lan.
Kanka <laughs> kapı şey, öyle yapma, dur şey yap. O kapatmış bu ışığı. Neyse ışığına bas. Işığını aç. Açıkmış tamam. O değil, yandaki. Her yeri kapattı şerefsiz. Aç.
Çöm çöm çöm. Ölü numarası yap gider.
<laughs> Çöm. Çöm. Hayır. Sakin ol Enes, kendine gel. Kapatma, kapatma. Arkana bak.
Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka yatak odasına gitsene mi kadının? Kızın.
Oğlum kızım.
Şuradaki sağ kapı.
Kapat kapat gidemeyelim.
Heh. Yatak odasına git lan.
Gel lan.
Kesin zina yapıyor bunlar.
Nasıl koşuyoruz? Allahu Ekber. Çık lan.
Sağdaki kapı. O değil.
Oğlum.
O değil, o değil.
Oğlum.
Şu. Arkana! Arkana! Kimsin lan? Kimsin lan sen? Ondan sonra.
Ne olacak?
He? Ne olacak? He? He?
Kapatırım bak kapıyı.
Kapat lan.
Kapatamıyorum. Emily bak bakmıyorum iki dakika. Emily. Şımarma Emily.
Bak kapatın. Işığı ne kapattın? Açtın mı? Geliyor. Geliyor. Enes geliyor.
Nereye?
Enes kapının arkasında şu an. Bak arkana baksana. Manyak herif.
Bilgisayarı da bozmuş.
Error vermiş lan. Mavi tik. Mavi tik mi?
Git lan bu mahalleden.
Ah sıkıştık. Ayak odasında. Zina yapmamış bu arada.
Ayak sesi geliyor kanka.
O senin sesin ama. Bence burası çok kötü bir yer.
I take care of my friends, my...
Friends make them pretty. Take... Oo, onları daha mutlu yapacağım.
Nedir?
Onları aldım falan yani.
Ben mutluyum.
Hiç mutlu değilim. Sıfır mutluluk. Şu an bir zaman mı geçiriyoruz? Evet. Bir zaman geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar bu arada hani oyunda. Biz böyle boş boş yapıyorsak, yani yapmamızın bir sebebi var. Zamanı bitirmek, evet.
Benim yok.
Şu baksana şuraya. Arkanda kanka.
Sen boş boşuna beni korkutuyorsun.
Ya ben korkutuyorum. Ben korkuyorum. Arkanda. Oh shit motherfucker.
Ya oraya neden çıkıyor?
Ya bitch and motherfucker. Huh?
Ha, hiç korkunç değilsin.
Ay korkunç.
Bizimle değilsin, tamam mı?
Baksana şuna Emily'ye.
Look. Çömemiyorum.
Çömülme yok zaten. Olsa ben de bakacaktım da.
Tipine. Hadi çık.
Oh! Ne yaptın kanka? Ha gitti mi? Oh, tamam.
Işınlandı kanka. Çok bakınca utandı galiba.
İçine bakınca öyle oluyormuş. Kanka arkanda olabilir şu anda. Ve odası kıpkaranlık. Oh, mutluyuz. Mutlu muyuz?
Hayır.
Mutluyuz. Enes'in abi. <laughs> Enes duruşa baksana. Kanka bunun ışığını açman lazım. Kendi şeyini niye kapattı flashlight'ını?
Ha.
Manyak.
Selamünaleyküm. Get a new door. Yeni kapı alınacak.
Yeni bir kapı al. Yeni bir Emily oyuncak. Yok.
Attın şu an.
Don't look at her. Ona bakma.
Ona bakma.
Kime bakma? Ha bakmayayım diye bak. Göz kırpmış. Bakmayayım da hani. Hani öldürsün seni değil mi? Anladım. Gerizekalı.
Şampiyonlar Ligi şarkısı galiba.
Gerizekalı çok korkuttun beni.
<laughs>
Ödüm çıktı. Emily'nin güldüğünü duyabilecek misin bu şarkıda? Hı?
Kapıyı kapattığını duyabileceğim.
Duyabildin mi o sesi sen? Ben duyamadım da o yüzden.
O nasıl şarkı kapanışı lan?
Oh! Arkanda yanında!
Vurdu.
Ekmek gibi. <laughs> Ben orayı kestim, tamam sıkıntı yok. Git artık be.
Git artık.
Git artık. Hani akşam videoda gülmeye çalışıyorum da aslında çok terliyoruz da biz biraz.
Ben gidiyorum.
Hadi!
Ya oğlum 2 dakika bakmamıştım ya.
Güzel bir gün.
Korkanın çocuğu olur arkadaşlar. Yapmayın.
Yani daha fazla istiyorsanız çekmeyeceğim. <laughs> Yani bilmiyorum arkadaşlar, bu videonun nasıl bir react alacağına göre, nasıl bir izlenme alacağına göre değişir, nasıl bir like alacağına göre değişir. O yüzden like atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla nasıl video gelmesini istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz ve yorum olarak belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bye bye.